Değerli izleyicilerimiz, belediyelerde bugüne hoş geldiniz. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay, ihtiyaç sahipleri için hayata geçirilen sosyal marketin açılışında konuştu. Tugay, dayanışma vurgusunu yaparak sosyal desteğe ihtiyaç duyulmayan günler için çalıştıklarını söyledi.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay, ihtiyaç sahipleri için Menderes Belediyesi tarafından hayata geçirilen sosyal marketin açılışına katıldı. Açılışta konuşan Başkan Tugay, ülkedeki ekonomik sıkıntılara dikkat çekerek dayanışma içinde olacağız, ülkemiz için mücadele edeceğiz, ancak umarım bir gün böyle sosyal hizmetlere ihtiyaç duyulmayan günleri görürüz dedi.
Böyle bir ortamda elbette dayanışma içerisinde olacağız. Elbette hep beraber ülkemizi, insanlarımızı çok daha iyi noktalara götürmek için mücadele edeceğiz. Ve yorgun olabiliriz. Ama ne olursa olsun çok güçlüyüz. İnanıyoruz. Sizlerin desteğiyle beraber başaracağız. Halkımızın, milletimizin, insanlarımızın böyle sosyal desteklere ihtiyacının olmadığı günleri göreceğiz. Bunun için mücadele ediyoruz.
Menderes Belediye Başkanı İlkay Çiçek, sosyal marketin tamamen puan sistemiyle çalıştığını ve ihtiyaç sahiplerine adil bir şekilde ürün dağıtımı yapıldığını belirtti.
Bu market paranın geçmediği, tamamen puan bazlı bir şekilde çalışan ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızın temel gıda ve hijyen ürünlerine adil bir şekilde kolaylıkla erişebileceği bir dayanışma merkezidir.
Başkan Tugay, açılış sonrası Menderes'te düzenlenen iftar programına katılarak vatandaşlarla buluştu. Menderes'teki temaslarını kahvehane ziyaretiyle tamamlayan Tugay, yurttaşlarla sohbet edip sorunlarını dinledi.
Manisa Büyükşehir Belediyesi Kırkağaç'ta 2500 kişilik iftar sofrası kurdu. Gönül sofrasında vatandaşlar hep birlikte oruç açtı.
Manisa Büyükşehir Belediyesi, Ramazan ayının birlik ve beraberlik ruhunu yaşatmak amacıyla Kırkağaç Kapalı Pazar yerinde 2500 kişilik iftar sofrası kurdu. Kırkağaçlı vatandaşların yoğun ilgi gösterdiği iftar programında oruçlar hep birlikte açıldı. İftara Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek, Kırkağaç Belediye Başkanı Üstün Dönmez, Soma Belediye Başkanı Sercan Okur ve Savaştepe Belediye Başkanı Ali Koyuncu da katıldı. Başkan Zeyrek, Ramazan paylaşmanın, dayanışmanın ayı, soframızı paylaşmanın mutluluğunu yaşıyoruz dedi.
11 ayın sultanı Ramazan. Paylaşmanın, bölüşmenin, dayanışmanın ve birlikte olmanın ayı Ramazan'da. Bugün sizlerle birlikte soframızı paylaşıyoruz. Ekmeğimizi bölüşüyoruz. Hepinizin tuttuğu oruçları, yaptığı ibadetleri Allah inşallah kabul eder.
Ve bu birliğimiz, bütünlüğümüz inşallah görev sürecimizde de bundan sonra da her zaman için dahil eder.
İftar programı müzik dinletisi ve Karagöz Hacivat gösterisiyle renklendi. Büyükşehir Belediyesi, Ramazan ayı boyunca iftar sofraları kurmaya ve çeşitli etkinlikler düzenlemeye devam edecek.
Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın, Dursunbey'de düzenlenen iftar programında binlerce vatandaşla bir araya geldi. İftar sonrası açıklamalar yapan Akın, ilçeye kısa sürede kent lokantası açacaklarını ve yeni bir kreş inşa edeceklerini duyurdu.
Balıkesir Büyükşehir Belediyesi tarafından Dursunbey ilçesi Mehmet Akif Ersoy Kültür Merkezi'nde düzenlenen iftar programında Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın vatandaşlarla aynı sofrada buluştu. Cumhuriyet Halk Partisi Balıkesir Milletvekili Serkan Sarı, Büyükşehir Belediyesi bürokratlarının da katılımlarıyla gerçekleşen programda ezanın okunmasıyla vatandaşlar hep birlikte oruçlarını açtı. Dursunbey'de en kısa sürede kent lokantası açacaklarını belirten Akın, yapılması planlanan kreş için yerin belirlendiğini ve çok hızlı bir şekilde yapımına başlanacağını duyurdu.
Şunu söylemek istiyorum. Çok yakın sürede Dursunbey'imizde kent lokantasını açıyoruz. Yokuş tarafında. İkincisi bir kreş yapıyoruz hızlıca, çok hızlı. Onun da yerini belirledik. Bizim eski garajımızın olduğu yeri çok amaçlı salon haline getiriyoruz. Orayla ilgili de çalışma başladı. Yani hem düğün salonu olacak, hem gençlerimiz için efendim böyle farklı etkinlikler için bir araya geldikleri bir noktada olacak. Bir de emeklilerimiz için emekli kahvesi de içinde olacak.
İftar sonrası düzenlenen etkinliklerde Hacivat Karagöz gösterileri ve tasavvuf müziği dinletileri vatandaşlardan büyük ilgi gördü. Başkan Akın, Ramazan ayı boyunca birlik ve dayanışma ruhunu güçlendiren programlara devam edeceklerini belirtti.
Uşak Belediye Başkanı Özkan Yalım, sokak hayvanları geçici bakım evindeki sahipsiz hayvanlar için vatandaşlara sahiplenme çağrısında bulundu. Yalım, Ramazan ayında bir iyilik yaparak minik dostlarımıza sıcak bir yuva sağlayabilirsiniz dedi.
Uşak Belediye Başkanı Özkan Yalım, sokak hayvanları geçici bakım evini ziyaret etti. Ramazan ayının iyilik olduğunu söyleyen Yalım, Uşaklılara sahipsiz hayvanlara sıcak bir yuva olma çağrısı yaptı.
Her türlü yapacak olduğumuz iyilik bir sevaptır. Onun için biz bugün barınaklardayız. Gelin Ramazan ayında eğer evinizde ise, müsait ise en azından bir kedi, bir köpek, eğer bir çiftliğiniz varsa birden fazla 3 hayvana kadar sahiplenebiliyorsunuz.
Başkan Yalım sosyal medya hesabından yayınladığı videoda onlar için sizin sevginiz çok önemli diyerek hayvanseverlere seslendi. Uşak Belediyesi'nin her yıl binlerce sahipsiz hayvana bakım ve barınma imkanı sunduğunu vurguladı.
Bu hayvanlarımızı, bu can dostlarımızı sahiplenelim diyorum. Onların da nasıl insanların yaşam hakkı varsa onlara da bu yaşam hakkını ve de kaliteli doğru ortamı onlara sağlayalım diyorum. Ramazan gününde bir iyilik daha yapalım, yapmaya sizleri teşvik ediyorum.
Sahiplenme sürecinin hayvanların mutlu bir yaşam sürmesi için çok önemli olduğunu belirten Bakan Yalım, belediye tarafından ücretsiz kısırlaştırma hizmeti verileceğini duyurdu. Vatandaşlar sahiplendikleri hayvanların kısırlaştırma zamanı geldiğinde barınağa gelerek işlemi ücretsiz yaptırabilecek.
Sahiplenmiş olduğunuz hayvan, yani kedi veya köpek eğer zamanı gelmemiş ise sahiplenme belgenizi aldıktan sonra zamanı geldiğinde buraya barınaklara getirip o hayvanın kısırlaştırma ihtiyacı varsa bunu da ücretsiz bir şekilde sizlere bunu da sağlıyoruz. Ben buradan tüm vatandaşlarıma özellikle can dostlarımızı sahiplenmeye bir kez daha teşvik ediyorum.
Tavas Belediye Başkanı Kadir Tatık, mahalle ziyaretinde vatandaşlara dövecekseniz dövün, sövecekseniz sövün diyerek eleştirilere açık olduğunu belirtti.
Denizli'nin Tavas ilçesi Belediye Başkanı Kadir Tatık, Karahisar Mahallesi'nde yaptığı ziyaret sırasında vatandaşlarla içten sohbetler gerçekleştirdi. Tatık, pazarda yaşlı bir kadının kullandığı elektrikli motosiklete bindi.
Kurtardım kendim bak, yayan gitmiyorum. <laughs> Siz kendinizi düşünün artık. Hayırlı işler. Sağ ol. Kolayıma geldi, böyle geliverdim.
Kahvehanede vatandaşlarla bir araya gelen Başkan Tatık, halkın beklentilerini dinlemek için burada olduklarını vurguladı. Başkan gelmiyor diye bir şikayet olmasın diye buradayım. Dövecekseniz dövün, sövecekseniz sövün dedi.
Var mı bir isteğiniz bizden? Yani başkan gelmiyor, etmiyor diye hani eğer varsa şikayetiniz, geldim. Dövecekseniz dövün, sövecekseniz sövün diyorum ben her gittiğim yerde. İstediğinizi söyleyebilirsiniz yani. Açığız, her şeyimiz açık.
Başkan Tatık, Karahisar pazarında vatandaşların sorularını dinledi, dertlerine çözüm arayacağını belirtti ve yaşlı bir satıcıyla fotoğraf çektirdi.
Senle resim çekilmeyi seviyorum ben.
Sevgili izleyicilerimiz, belediyelerde bugünün sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.